Yapamam Kılıç. Aynı durumda değiliz.
Niye? Aynı durumdayız. İkimiz de babamızı kaybettik.
Sen babanın yanındaydın. Ben değildim. Ben babamı bırakıp gittim. Senin baban eceliyle öldü. Benimki intihar etti. Bir insanın kendi canına kıyması kolay mı? Neler yaşadı kim bilir. Neler yaşadı. Ben yanında değildim. Ben biricik kızı, prensesi.
Ela. Çık oradan, tamam. Orası dipsiz kuyu bak. Hemen çık oradan.
Çıkamıyorum Kılıç. Kendimi keşke demekten alamıyorum. Keşke onu daha fazla görseydim demekten alamıyorum.
Ama keşke hiçbir şey değiştirmeyecek. Hem bilemezsin ki. İnsan bu. Kapalı bir kutu. Yani hayata neşe saçar ama bir yandan içi kan ağlar. Biz anlayabildik mi? Yanındaydık, anlayamadık. Eğer sen bu hikayede illaki bir suçlu arıyorsan ben senden kat be kat daha suçluyum. Sen bu hikayedeki en masum insansın. Tamam. En masum. Hadi. Aa! Hadi. Hadi. Aa!
İnsanın babasını kaybetmesi çok zormuş. Beni eve götürür müsün?